Bak bunlarla. Otur muhabbet et bunlarla, konuş dedim. Bak bakalım burada neden bulunduklarını biliyorlar mı? Niçin geldiklerini tahmin edebiliyorlar mı? Kimdir, nedir, neyin nesidir, neyin fesidir bir öğren. Sonra bana haber ver dedim. Adam onu aldı götürdü falan.
Gardiyan cezaevi müdürünün odasına geldi. Müdür, celladı yanına çağırdı ve infazda görevli olduğunu söyledi.
Bir yarım saat sonra geldi. Dedi ki, müdürüm dedi, işe ayıldı seninki dedi. Burası neresi? İmralı dedim. Yassıada buraya yakın dedim falan. Yahu bunlar bizi buraya Yassıada mahkumlarını infaz etmek üzere getirmiş olmasınlar gibi bir laf etti dedi. Bir parça dedi biliyor galiba işi dedi. İyi dedim falan, al gel. Aldı geldi. Dedim burası neresi? İmralı'ymış efendim dedi. Biz peki öyleyse dedik, ne lazım? İp lazım dedi. Zeytinyağı lazım. Mehmet Evrensel var. Allah rahmet eylesin, ölmüş diye duydum. Amber memuru. Ona dedi ki Mehmet Bey ver buna neye ihtiyacı varsa o hazırlığını yapsın. Ondan sonra da senin vazifen budur diye yazdık onun. Burasına asıyoruz falan. Astık. Toplu iğneyle bu gitti seninki. Kapıdan çıktı biraz sonra döndü. Gardiyan dedi ki sizinle görüşmek istiyor dedi. Savcı da böyle oturuyor Abbas Bey. Öteki o komutan da orada. J15'in komutanı. Geldi içeri. Nedir dedim. Dedi ki dedi ikimize de dedi cellat diye yazmışsın müdürüm dedi ya. Ben dedi Börekçi Ali'yi astım. Benim ihtisasım var dedi ya. Tecrübeliyim. Onunkine hiç olmazsa bir baş cellat diye yazıver dedi. Şimdi Abbas bana baktı. Ben de Abbas Bey'e baktım. Ulan millet koyun derdinde, kasap et derdinde, öteki can derdinde bana. İçimden dedim bir şey olmasa şimdi girişesin burada buna. Abbas dedi ki gel gel dedi. Aldı oradan baş cellat diye yazdı.
Ada komutanı Tarık Güryay, idam hükümleri müebbete dönüşen DP'li devlet adamlarının hücrelerini dolaştıktan sonra salona dönmüş ve salonda kendisini Başsavcı Egesel ve diğer hakimleri iki deniz albayının eşliğinde beklediklerini görmüştü. Onların bildirdiklerine göre kararlar tasdik olunmuş ve İmralı Adası'nda idamlık yalnız iki hükümlü kalmış oluyordu. Zorlu ve Polatkan. Bu arada ada komutanını kenara çeken iki görevli, üç idamında aynı anda yapılması için Menderes'in iyileşmesinin beklenmesinin uygun olup olmadığını sordular. Ancak kumandan bu konuda fikir beyan etmeyince idam kararını tatbik için harekete geçildi. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'yu ihtilalciler olağanüstü mahkemelerde yargılayıp dar ağacına gönderdiler. Hücrelerin bulunduğu binanın altında büyük loş bir salon vardı.
Müdürün teklifi üzerine hükümlülerin oraya getirilmeleri kararlaştırıldı. Gardiyanlar önce Fatin Rüştü Zorlu'yu getirdiler. Fatin Rüştü Zorlu salona gardiyanların önünden girerek rahat adımlarla idamı görmek için gelen heyeti selamladı.
Fatin Rüştü Zorlu'yu rahmetliyi aldık geldi. Orada tekrar hüküm tefhim edildi kendisine. Zaten biliyor. Fakat öyle metanetli ki yani adam idam sehpasına falan gittiği yok. Adam sanki bir seyahate çıkar, bir hazırlık yapmış da gidiyormuş, uğurlamaya gelmiş gibi falan.
Ondan sonra ailesine mektup yazması için başsavcıdan müsaade istedi. Kağıt ve kalem verdiler. Oturdu, ailesine mektubunu yazdı.
Kağıt kalem rica edeyim dedi. Çıkarttı bir kağıt kalem kızına, hanımına, kızına ve oğluna aynı sayfada mektubunu yazdı, imza etti. Ondan sonra giyindi güzelce. Dedi ki benim kravatım ya. Sonra dedi ki yok yok dedi. Ben çıkartmıştım kravatı, yoktu zaten benim.
Yazdığı mektubu bitirdikten sonra başsavcıya verdi ve yine abdest almak için müsaade istedi. Abdest bitince çoraplarını giydi. Gömleğinin sıvadığı kollarını indirince kol düğmelerini takmayı da unutmadı.
Bir abdest aldı orada. Bir namaz kıldı. O Yahya Eskişehirli. Onlar bir iki dakika yalnız kaldı, konuştular. Dini telkinde bulundu.
Zorlu metanetini idam sehpasında da korudu. O kadar ki mahut gömleğin üzerine giydirilişinden sonra kendisine dini telkinde bulunan hocanın Arapça kelimeleri telaffuzda düştüğü hataları düzeltti.
Kapının önüne, girdikleri kapının önüne sehpa orada kuruldu. Şöyle bir baktı sehpaya. Sanki birkaç defa inmiş çıkmış gibi. Patır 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 hemen çıktı. Cellat kolları sıvamış ama cellat titriyor böyle, eli ayağı falan birbirine karışmış vaziyette. Tuttu bunun boynuna ipi geçirdi. Herif telaşından boynuna değil de buraya ipi geçiriyor. Döndü. Dedi ki olmadı ki oğlum dedi. İdama giden benim, sen değilsin. Telaşın nedir? Şuradan indiriver şunu dedi. Ondan sonra düzeltti onu. Fakat Her şeye kendini hazırlamış bir insanın havası içerisinde arkasında boşluğun alındığının farkında, ipin boşluğunu alıyor, kenarda saracak. Daha birinciyi sarmadan kimseye nasip olmayacak büyük bir metanetle sandalyeye tekmeyi kendisi vurdu. Boylu boslu adam kardeşim. Öyle şey yapınca, salınca kendini, ayakları değdi masaya. Izdırap çekecek. Asılındı, masa devrildi. Masaya tekme atıldı o arada. Bu seninki ancak o zaman öyle şey oldu. O orada bırakıldı kendi kaderine. Gözlüğü vardı, düşmüştü. Üstüne biri mi bastı, ne bastı, orada kırılmıştı. Burada duruyor bende gözlük. Bir hatıra olarak kaldı ondan.
Polatkan tek kelimeyle bitikti. Bütün reflekslerini kaybetmiş bulunan vücudu ancak kollarındaki gardiyanların desteğiyle ayakta durmaktaydı. Okunan kararı dinledi. Biraz sonra hocanın yaptığı dini telkini çok zor tekrarladı.
Polatkan çok bitkin, harap, öyle yani ölüm halindeki ağır hasta nasılsa kollarına girip getirdiler onu. Belki biraz daha kalmış olsaydı yukarıda korkudan mı olur yahut da o stresin verdiği heyecandan mı olur, belki de kalp krizi geçirebilirdi. O geldi, ona da Yahya Eskişehirli dini telkinde bulundu. O hiçbir şey söylemedi, bitmişti.
Yüzü bir ölününkinden de sarıydı. Gömlek giydirildi. Elleri arkadan kelepçelendi, gardiyanların kolunda sehpaya kadar götürüldü ve hüküm infaz edildi.
Sinema salonunun bitimini yol var, arasında da hamam var ve çorap atölyesi var. O arada kurulmuştu ona. O da orada infaz edildi.
Zorlu ve Polatkan'ın İmralı'daki dramatik idamlarının ardından gözyaşları ve üzüntüler içerisindeki Türk halkı, durumu henüz belirginlik kazanmayan Menderes'in akıbetinin ne olacağını merak etmekteydi. Zorlu ve Polatkan bir hiç uğruna asıldıklarına göre Menderes'in intihar sonrası komadan çıkıp idam edilmeyişi bir nebze olsun insanların teselli kaynağı olmuştu.
16 Eylül 1961 günü bu duygular içerisinde geçerken ayın 17'si sabahı gazete ve radyolarda idama dair bir haber çıkmayınca herhalde Menderes'i asmayacaklar düşüncesine kapılan halk, geçici de olsa ümit parıltılarının sevinçleriyle muhtemelen gerçekleşebilecek olumlu gelişmeleri sabırsızlıkla beklemeye başlamışlardı. Dışarıdaki sade vatandaşlarla aile yakınları Menderes kurtuldu zannına kapılırlarken, Yassıada'daki cellatların ne gibi hazırlıklar içerisinde olduklarından habersizdiler. Adnan Menderes'in son günü pazardı. Nispeten iyileşmiş olarak uyandı. 17 Eylül günü öğleye doğru Adnan Menderes'in odasına gelen doktorlar, vücudunu tepeden tırnağa